Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda Jurassic World'un üçüncü bölümü olabilir. Ee, herhangi bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi geçen bölüm sıçıp sıvadığımız için ben bu bölüm bir tık daha akıllanmış ve tecrübelenmiş halimle tekrardan e, sıfırdan başlayayım dedim. Başlarken de ilk baştaki o sıkıcı kısmı geçtim. Yani kendi kendime yaptım. E, şu an iki tane ekstradan staff merkezimiz var. E, bundan dolaylı olarak da daha fazla bilim insanımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişiyiz bu sefer ve Ee, şöyle bir şey yaptım. Araştırma da yaptım bu esnada birazcık ve şeye geldim. Staff Improvements e, ikiye kadar araştırdım. Bu şekilde stafflarımıza ekstra level'da sağlamış olduk. Şimdi e, şurası bizim genel merkezimiz. Yani operasyon buradan yürüyor. Buradan giriş yapıyorlar. Böyle bir hat çizdim. Burası eğlence yeri. Buradan sonrası ölümüne dinozor yeri olacak. Şimdi son agamız da fosilden geri döndüğüne göre son agamıza da skillini verelim. Skill'ler çok sağlam bu arada. Harbi taşşaklı skill'ler de attık. Bak altı üç dört üç üç bu genel. beş iki var bir tane. bir dört altı iki iki sekiz bak müthiş. dokuz lojistik. Çok taşşaklı bir Tyson. Afolabi var ya, felaket adam. üç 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 sakin. üç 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 bunlar böyle araya yanlara sıkışması için. Buna geçebiliriz ama şimdi geçmeyeceğim. İstersem geçebiliyorum. Ama geçmeyeceğim. Yeter şu an. Şimdi biraz daha herbivore. Herbivorlarla başlamak istiyorum ben. Yetmedi mi? Ne istiyorsun? Çok fazla bilim istiyorsun sen. dört bilim burada, altı bilim burada. Şuradan da şu. Tamam. Sen o herbivore'a yapın siz hocam onu. Armored herbivores mu yapsak? New mods diyor. Hmm. Tamam bulunsun. Bunda bu da bulunsun. Yapıştır. Yapıştır. Ne oldu? Set not satisfied. Sebep? Oldu. Bu ona yetmez daha. Small herbivores yapamıyoruz. Buraya bakalım. Buna da bilimimiz yetmiyor. Tamam, güzel. Devam. Expedition'dan geri geldiler. Ne buldular? Fosil buldular. Bir sürü lagaluga buldular. Şimdi Ceratosaurus değil. Şu küçükle başlamak istiyorum ben. Ama önce bir bilim insanlarımız geri gelsin iyice. Biliyorum canım. Biliyorum. Income yok. Biliyorum canım. Devam et. Devam et canım. Burada ne diyor? Expedition haritası. Bu takıldı kaldı herhalde bir tane adam orada. Kalmış olabilir bir yerde. Dolmuştur şeyimiz, alanımız. Artık direkt alanları oluşturmaya başlayacağız. Şunlar bitene kadar biz alan oluşturalım. Dandikle başlıyoruz ama o düzelecek.
Agam. Şöyle yap. Ondan sonra şu attractions'a bakayım. Tamam, biraz daha uzakta duracak. Gel abi. Şu bence kafidir. Bakalım. Attractions. Aynen. Şöyle bir tane vurduk. Ne oldu? Bir şey oldu. Elektrik buraya yetmiyor. Tamam, elektriği yapalım. Small substation değil, bir dakika. Nerede? Ha, small power station. Buraya bir tane power station yapıştırıyorum ben. Ondan sonracıma bunun yolunu çekelim. Ne yaptık? Bitti mi? Araştırmalar bitmiş. Devam o zaman. Araştırmaya devam. Small herbivores. Bitti small herbivores. Bu bitti mi? Bunu da sonra yaparız. Bunu da sonra yaparız. Şimdi fosillere geçelim arkadaşlar. Fosilleri bir tarayalım bakalım ne varmış ne yokmuş. üç diyor. üç çok kolay, hiç sıkıntı değil. Aa, tek seferde bir tane mi oluyor? O zaman araştırmaya devam. Ne diyor? Efficiency upgrade. Yapıştır abi. Burada dokuz lojistikli adam tek başına yapsın onu. Gelsin bunu da yapsın. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakmadan yapıyorum vallahi. Neymiş? Daha düşük masraflı şekilde çalışabiliyormuşuz. Güzel. Devam. Bir kişiyi de şuraya verebilir miyim acaba? Elimizde bulunsun. Verebiliyoruz. Yapın hocam. Yapın. Para zaten daha tasarruflu ve düzenli harcadım parayı. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi şuraya bir substation yapacağım. Ondan sonra bunu buraya bağlayacağım. Ondan sonra buraya bir tane substation yapacağım. Ondan sonra böyle getiriyoruz direği, bağlıyoruz. Çok güzel. Şimdi bu buradan böyle gelecek. Böyle gelecek. Böyle gelecek. Böyle gelecek. Şu, şu, şöyle müthiş, müthiş. Çok sağa sola takılmadan aynen. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Tamam. Şuraya şundan bir tane. Bağla baboli buna. Tamam. Şimdi bir tane bir tane buraya olsun. Sıkı sıkı. Gel. Gel hadi. Aynen. Bağlan abi. Tamam. Elektriğin artık var. Güzel, nefis. Gel. <sighs> Ne yaptık? Araştırmalarımız, bir şeylerimiz, mevzularımız, fosil. Üstadım. Bu agaya devam ediyoruz. Şöyle bir şey oluyor mu ya? Ha, hepsine birden. Oluyor galiba.
Şöyle full araştırmacı verdim. Biraz uzun sürecek herhalde o. Yok, sürmüyor amına koyayım. Research. Attractions'a bir şey gelmiş. Ne gelmiş abi? Configure. Çok mühim değil ama olsun. Ver. Ondan sonra geri gel. Geri gel. Infrastructure'a gelmiş. Ne olmuş? Expedition'ları upgrade edebiliyormuşuz. Storm Defense diyor. Bu ne? Extra Scientist Upgrade. Olur. Ver dokuzluk kardeşi. Tamam. Carnivore'da mıyız? Güzel, yap bunu. Yapıştır. Aynı anda dört araştırma yürütüyoruz. Üstüne adam kalıyor. Müthiş. Keşke hep böyle olsa. Ne yaptık şimdi? Alan yapıyorduk. Yapalım. Şu fence'i sonradan upgrade edeceğiz. Böyle olmaz çünkü.
Please await further instruction. Attention all personnel. Our weather forecast.
Buraya ameni şeyi izleme yeri yapabiliyor muyuz?
Attention all personnel.
Attraction.
Please proceed to cover and remain there until the snowstorm subsides.
Gel bakayım. Yapabiliyoruz. Güzel. Gel abi. Yolu bağla. Tamam. Gel gel gel. Gel babuş. Aynen. Aynen aynen. Güzel. Şunu taşımak istiyorum sadece. Move building. Building. Böyle aldık. Bunu da şöyle alalım. Tamam. Yolu silindi, gelsin yol. Bu nasıl bir fırtına be? Vay amına koyayım. Bu kadar da doğa olmasın kardeşim. Bu ne ya? Bunlar hareket edemiyor fırtınadan. Tamam gel. Fosile gel. Dracorex, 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 Dracorex. Ya bunları topluca seçince ne oluyor acaba? Hiç fikrim yok yani. Bir tane agayı verdim bu işe. Bakalım ne olacak. Araştırmalar bitmiş. Carnivore'dan devam ediyoruz. Carnivore'un maşallahı var. Bitmiyor hiç. Aa, yetmedi lan. Bu. Bu da yetmedi. Siktir et o zaman. Stat. Şuradan. dokuz tek oldu, güzel. Gel bunu yap.
Müthiş. Gel welfare'a gel. Dinozorlarımızın genetiğiyle oynarız burada. Tamam hocam. Araştırmalar sürsün. Muratpaşa Dinozor Park büyüsün. Şimdi buradan hemen aynı mantık şu şekil. Şu. Bu oldu mu bu? İnşallah olmuştur.
Personnel.
Kapı yapmamışım hocam. Hemen şuraya bir kapı yapalım.
Dismissed. Please resume your normal work.
Buraya da bir kapı yaptık. Gelin. Buradan izlersiniz. Bu biraz küçük olmuş ama olsun. Hep mi çok mutlu olacaklar amına koyayım? Çok küçük olmuş abi. Bunu ben alttan büyüteyim. Fazla küçük olmuş. Tamam. Araştırmalar bitti. Storm Defense Upgrade diyor. Şurayı mesela yapabilir miyim? Capture Team. Ranger Team'e upgrade yapılmıyor. Buraya yapılıyor mu? Storm Defense olur. Bu lazım. Elektrik şeyinde Storm Defense lazım. Burada ne diyor? Staff Center Speed, Staff Center Cost, Improved Cost. Ne diyor? Hmm. Specialist Facility dedik Staff Center'ımıza. Buna da diyelim onu. Artı bir puan veriyormuş. Burada bir upgrade var mı? Enerji dağıtım yerimizde. Burada bir upgrade yok. Expedition Center'da upgrade var. Ne yapalım? Faster Transit, Cheaper Expedition, Improved Yield olur. Bu güzelmiş. Araştırma binamıza upgrade yapalım. Ha. Ha, extraction capacity yok. Faster Research hocam. O daha önemli. Control Center'a ne yapabiliriz? Improved Construction. Masrafı düşürüyor. Motivasyon. Efficiency. Masrafı düşürsün vallahi. Çok masraflı şeyler yapıyorsun. Şimdi fosiller ne durumda? Expedition'a gitmek lazım. Bir expedition lazım. Gidin hocam hemen. Expedition map. Nereye gidin? Git böyle. Aynı anda bir tane gidebilmesi kötü ama ya. Bir tane daha mı Expedition Center yapsam diyeceğim. Neyse, araştırma. Ne olmuş burada? Otomatik resupply. Hah be. Hah işte bu be. Vallahi bu lazım ya. Yoruyor insanı gereksiz yere.
Park şeyi gelmiş. Aynen tel abi. Yok daha gelmemiş. Gelecek. Şu kardeşi de incubation yap. yüzde otuz at atağı artmış. Ne gerek var ya? Sen şeysin amına koyayım. Bunun savunma bu kesin şey olacak. Alfa olacak. Hasta hasta. Aa, hastalarla uğraşılmaz. Doğurmayın bile. Yapıştır. Var mı başka şey? Var ama daha tam olmamış. Expedition. Çıkılsın abi Expedition'a. Ah. elli dört değil de şu az olan. Dilophosaurus da değil. Az olan az olan. Şu galiba az olan. Tamam buraya yapıştır. <clears throat> Bitti mi? Bitiyor. Parkı bence açabiliriz. Open park yapıştır. Park açık. Park açık. Artık para kazanacağız. Her şey kontrol altında. Hiç sıkıntı yok. Gelin abi. Bunlar da üç tane galiba.
Asset collection request received.
dört taneymiş bunlar. Yapıştır abi onları oraya. Etoburlar beklemeye devam edebilir. Etoburların acelesi yok. Beklesin ipneler. Çok fena giderimiz var. Dakikada seksen sekiz bin giderimiz var.
Asset in transit.
Gelen giden var mı? Var. Var. Güzel güzel. yüz otuz beş kişi geldi. Güzel. Formasyon A'da işi bitmiş. Hemen seni yeni yere göndereyim ben. Bekle.
Asset transportation underway.
Ee, nereye göndereyim? yüzde sıfırlık bir şey var. Hemen keşfet abi onu. İkiniz keşfedin. Şu fosilleri işleyin hemen. Bir sürü gelmiştir. Aynen bir sürü var. Değerli maden de bulunmuş. İşle işle işle. İşle onu. Hadi baba. Mega proje devam ediyor. Hadi baba. Geldi mi? Canım benim geldi.
Asset has been transported.
Geldi. Ee, araziyi yapalım sana canım.
I'm Owen, a specialist in dinosaur behavior. I've formed a unique bond with the raptors.
Ground leaf istiyorsun.
Now, don't be jealous.
Open space istiyorsun. Su istiyorsun.
Assets in the air.
This is the Pachycephalosaurus, or thick-headed lizard in Greek, which is where it gets its name. Claire has accused me of being this dinosaur more than a few times.
Tamam. Güzel. Perfect oldu.
It's also an herbivore, so obviously she couldn't be more wrong.
Lan kavga etmeyin lan.
About me, I mean.
Dövüşmen kuzum. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı açık bırakma öyle. Status check yapıyorlar. Yapın abi. Aferin. Park. Evet. Park ratingimiz bir buçuk oldu. Income per minute'imiz yüz kırk yedi bin oldu. yüz otuz bin dolarlık bilet satmışız. Güzel.
Lawyer fees. Kimse ölmediği için, bir şey olmadığı için avukat masrafı ödenmedi herhalde. Tamam. Tamam. Şu an iyiyiz abi. Şu an iyiyiz. Kaç kişi var? elli dört genel. yüz on doğa sevdası. Nereye gidiyorsunuz siz? Nereye gidiyorlar? Bir şey yok oğlum orada. Oğlum oraya niye gidiyorsunuz? Salaklar. Gelsenize buraya. Dinozorlar burada amına koyayım. Arkadaşlar. E, oraya git. Bu, bunların şeyini falan şey yapamıyor muyuz? Gitmeyin diye oraya. Çalışan mı bunlar ya? Daha fazla drink istiyorlarmış. Veririz. Configure. Donut değil, drink. Drink shop. Hadi oğlum bit, ne uzun sürdün ya. Ha. Donut değil, drink. Oğlum donut değil diyorum lan. Change to drink. Ha. Oldu mu? Tabi alkol oldu direkt. Alkol olmasa da olurdu ilk başta ama neyse. Vallahi herkes yanlış yere gidiyor ya. Abi niye oraya gidiyorsunuz ya? Bayağı da gittiler. Ne görmeyi bekliyorsunuz orada? Ne maksatla gidiliyor oraya yani? Bir bok olsa gelin. Ne yok? Bir bok yok. Yapıştır. <clears throat> Yapıştır. Expedition'a çıkılsın. Çıkılsın Expedition'lara. Of, burada üçlü var. Çok iyi. Üçlü çok iyi orada. Araştırma yapalım hocam. Ee, acil şunu yapmamız lazım. Bunu araştır. Aynen. Ondan sonra ne araştır? Bu neymiş? Hatcher dalgasını geliştiriyormuş. Güzel. Geliştirsin. Başka Attractions'a bir şey gelmiş. Oo güzel. Bu iyi. Siz ikiniz de bunu. Aynı anda beş araştırmaya çıktık. Nefis. Agalar hala geliyorsunuz ama yani çok yanlış gidiyorsunuz ya. Nereye gidiyorsun sen? Bunlar çalışan mı?
Çalışanlar gidiyorsa anlayacağım da diğerleri... Lan bir sik anlamadım ya. Araştırmalar bitti. Hocam. E, fence'in bir tık üstünü daha araştıracağım şimdi. Ondan sonra araştırmalara son vereceğim çünkü para bitiyor. Bu fırtına geçebilir mi ya? Hiçbir şey görünmüyor. Allah, hastalık var. Dur dur dur. Dur, hastalık var. Paleomedical. Hemen. Aman ölmesinler aman. Sakın ölmesinler. Bitti mi abi pis fırtına, Allah'ın belası. No power. Nerede? Bir tane sağlık ekledik. Bir tane helikopter ekledik. Bir tane de şey ekledik. Buraya da aynı şekil. Bir tane de sağlık buraya ekledik. Onlar gelir bakar artık. Nerede no power? Burada mı? Sebep? Bağla. Aynen. Güzel. Tamam, iyiyiz. O zaman hazır mıyız? Attraction sadece. Birazcık attraction ekleyeceğiz. Şöyle bir tane. Bir de bir de böyle bir tane. Yapıştır yolu. Tamam. Gelin abi. Gel bakalım.
En route to collect the asset.
İki tane Ceratosaurus'u oraya yapıştırdım. Dracorex'leri de öte yana yapıştıracağım. Şuraya. Müşterilerimiz memnun olsun.
Transporting asset.
Üf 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 üf. Kocaman kocaman. <clears throat> Canavar canavar. Yaratık.
Asset being transported.
Ah.
Asset has been delivered.
Hey canavar hey. Öş öş öş.
Hi, I'm Claire Dearing. I know it must be overwhelming to meet all these new people, but you're about to embark on a life-changing adventure.
Alan küçükmüş. Tamam. Alanı biraz arttıralım o zaman yanlardan. Yapacak bir şey yok.
It certainly was for me. Trust me, you'll understand. Now, this dinosaur is something special. Well, they're all something special, but this one stands Out because of the horns on top of its head.
Şurayı yıkalım hocam. Allah, kenarda olmamış. Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
It's called Ceratosaurus. It kind of looks like a slightly smaller T-Rex, but its bite is probably about the same.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam kapat. Ulan yavaş yavaş inşa oluyormuş, ben onu bilmiyordum. Threat yok, threat yok. Geçti geçti, iyiler. Hiç sıkıntı yok. Büyük hata ya. Hatayı gördün mü ama amına koyayım, rezillik ya. Elimizle yıktık. Getir buradan biraz daha getir. Bunlar çok küçük oldu. İlk yaparken gözüme çok büyük geliyor. Sonra anlıyorum küçük olduğunu. Yık abi. Bu ne kadar görüyor? Bayağı görüyor ya. O güzel görüyor. Bunu sadece birazcık kenara alsak. Yok, önemli değilmiş. Ama aldık artık, yolu bir daha alacağız. Tamam, şimdi şu agaları da alalım buraya. Airlift yapıştır.
Asset requiring collection.
dört taneymiş. Hatta beş taneymiş.
En route to pick up the asset.
Şimdi babaliler ne istiyorsunuz? Hemen imkan verelim size. Forest. Al. Forest.
Commencing asset transit.
Forest ve open space. Bir de su. Su geldi burada. Prey mi istiyorsun sen?
Asset has been collected.
Live prey feeder.
Delivery has been completed.
Hiç de sevmem canlı beslemeyi ama ne yapalım?
Now this dinosaur, the Dracorex, is something strange.
Aha, aman canım benim. Ah canım.
Its name means the Dragon King of a fictional school for wizards.
Vallahi yakaladı.
I think I could have come up with that myself.
Ah canım ya. Hiç sevmiyorum şu canlı olayı ya.
The name, not the dinosaur. For that, we need the scientists.
Asset transported.
Bir tane daha geliyor. Ay garibim. Aman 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 aman. Kaç. Kaç. Orospu çocuğu ya. Yiyor bak. Bunu vermezsek de mutsuz olur kesin. Keyfi kaçık olur. Ay canım benim. Ay. Pis yaratık. Orospu çocuğu. Hepinizi öldüreceğim oyunun sonunda.
Asset transportation underway.
Hiç sevmem ben dinozor. Tamam, burada ne oldu? Gelen giden var mı buraya? Var. Lonely misin? Geliyor. Arkadaş geliyor sana. Hiç sıkıntı yok.
Asset transportation complete.
Ee, Leaf Chambers. Gel. Ground Nut. Şu muydu? Değil. Neydi lan nut?
Commencing asset transit.
Bu muydu ya? Aynen. Biraz da su.
Transportation complete.
Gel abi. Şuradan içersiniz siz suyunuzu. Yeter bu size. Güzel. Bunlar da oldu. Bunlar yalnız etobur değil miydi?
Aa, etoburdaymış lan bu. Bunu boşu boşuna tribe girdik o zaman, bunu büyüt yapacağız diye. Dracorex. Bu ne? Bunlar nerede? Neredesiniz lan? Tamam. E, para bitti ama. Complain about lack of restrooms. Şuraya restroom mu restoran mı dedi. Ay kaçırdık.
Asset has been delivered.
Galiba restroom dedi ya. Şuraya bir tane restroom yapıştırdık. No power. Nerede? Abi tamam bunu bunu kapat ya. Ben şunu yıkamadım bir. Ha. Yok artık o. İstemiyorum onunla ilgili bir şey duymak. Kavga. Bunlar hep tartışıyor. Nerede? Mevzu var. Şuradan ben izleyebiliyor muyum abi? Show view. Aha. Vay güzelmiş lan. Vallahi güzelmiş. Kimse var mı içinde peki? Bir kişi var. Ama böyle bir kişi iki kişiye biz bu, bu şekilde hizmet veremeyiz. Bir kere bu insanlar niye hala o tarafa gidiyor ya? Hangileri çalışan hangileri değil onu da anlamadım amına koyayım. Bunlar müşteri herhalde. Dracorex var. Bir de şu var galiba bende. Dört yerimiz var abi. Bu nedir bakalım buna. Bu arkadaş pa Pasisep Pasisepalarus. Pasisepalarus. Strut'la başlayan ve Dracorex. Bundan var. Strut var. Dracorex var. Tamam. Bunu da bu arkadaştan yapacağız. Yapıştır. Son belki buradan bir yolunu bulabiliriz belki diye. Son bir deneme. Bunun için bence medium elektrik yeterlidir. Biraz küçük oldu ama idare etsin abi. Para, çok para yok yani şu an. Durumlar sıkışık biraz. Dinozor da azla yetinmeyi bilecek.
Hocam attractions yapalım bir tane. Güzel. Buradan izlersiniz işte. <clears throat> Şimdilik bütçeler bu kadar. Yapacak bir şey yok. Yumurtaları seçelim. Haydi para bitti. Bir tane olsa mutsuz olur. Yalnız olur. Nasıl yapalım? Ama bana biraz bir pa- para çıkışsanız, e, devlet olarak teşvik verseniz, bir şey yapsanız. Ben stafflarımı kovmak istemiyorum ya. Nasıl yapacağız? Şunu mu kovsam? Kovacağız artık, yapacak bir şey yok. Kusura bakma yavrum ya. Vallahi kusura bakma ama. Yani mecbur, ben de el mecbur. İstemiyorum ama ne yapayım? Ben de bu durumda kalıyorum. Ama dinozor yetiştiremiyoruz yani. Sizden de anlayış beklerim. Evet. iki yüz yirmi bin. iki yüz yirmi yedi bin. O zaman arkadaşlar biraz hızlandıralım bakalım bu. Bir ufak hızlanalım. Ondan sonra para birikince şey yapalım. Yeni dinozor gelince zaten puanımız da artar. Daha fazla adam gelir.